200 yıllık tarihe sahip Ramazan topu geleneği Tire'de sürdürülüyor. Tireliler Ramazan ayı boyunca orucunu top atışıyla açıyor. Tarihte ilk olarak 1821 yılında Anadolu Hisarı'nda başlatılan Ramazan topu geleneği Tire'de günümüzde de sürdürülüyor. Aradan geçen 200 yılın ardından gelişen teknolojiyle birlikte topun yerini ses bombası alsa da kulaklara gelen seste değişen bir şey olmadı. Tire'de 7 yıldır Ramazan topunun fitilini ateşleyen belediye personeli Abdullah Özcan top atışının detaylarını böyle anlattı.
7 senedir bu Ramazan topunu ben atıyorum. Osmanlı arşivlerine baktığımız zaman 1821 yıllarında ilk top atışı Anadolu Hisarı'nda yapıldığı söylenmektedir. O günden bugüne kadar süregelen bir gelenektir bu. Daha sonra bu Ramazan topunu teknoloji ilerledikçe elimizde görmüş olduğunuz ses bombası almıştır onun yerine. Biz de her Ramazan'da bu geleneği sürdürmeye devam ediyoruz. İftar saati belli olduğu için ezanla birlikte biz de top atışını gerçekleştiriyoruz. Yani biz bu top atışını buradan gerçekleştirdiğimiz zaman şehrimizin hemen hemen büyük bir kısmında duyulmaktadır. Bunu bu gördüğünüz fitili ateşlemek suretiyle atışımızı gerçekleştiriyoruz. 5 saniye gibi kısa bir süre içinde 70-80 metre yükselerek patlama yukarıda gerçekleşiyor.